Dünya denen bu yerde vicdan kaybolmuş gitmiş insanlığı arama insanlık çoktan bitmiş Kıyametler kopuyor Zavallı yüreklerde Ne gören var ne duyan Herkes kendi derdinde Boşa değil isyanım Neler gördü bu gözler Başını eğmedik tut Bugünler elbet geçer Kula kulluk edenler var Zalimlere baş eğen var Yakın ışıkları dostlar Gerçekleri görmeyen var Düzeni bozuk dünya her günün dünden beter Zalimlerin elinden artık döndüğün yeter İçindeki ateşi hangi deniz söndürür Beni zalimler değil bu suskunluk öldürür, boşa değil isyanım. Neler gördü bu gözler, başını dik tut. Bugünler elbet geçer. Kula kulluk edenler var, zalimlere baş eğen var. Yakın ışıkları dostlar, gerçekleri görmeyen var. Kula kulluk edenler var, zalimlere baş eğen var. Yakın ışıkları dostlar, gerçekleri görmeyen var.